Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahu azim. Takvadan bahsediyorduk. Takva, muttaki kullardan bahsediyorduk. O muttaki kulların özelliklerinden bahsediyorduk. Kur'an-ı Kerim'in farklı yerlerinde bu takva sahibi muttaki kullarla alakalı ayet-i kerimeler var. Bugün inşallah bu ayetlerden birkaç tanesini paylaşmak istiyorum. Ali İmran suresinden okuyacağım. Oradan bakalım, dinleyelim. Rabbimiz ne buyuruyor? İlk önce şöyle başlıyor ayet-i kerime. Estaizu billah. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ diye başlıyor. Rabbinizden bağışlanmak üzere bağışlanmaya birbirinizle müsabaka yapın. Yani gayret edin. Öyle bir çalışma yapın ki Rabbiniz sizi bağışlasın, birbirinizle yarışın diyor. Yarışın. Allahu Teala cümlemizi mağfiret eylesin. Amin. Ve cen ve cennetin, bir de cennet için birbirinizle müsabaka yapın. Cennetin nasıl bir genişlikte olduğunu beyan eden bakın. Erduhes semavatu vel ard. Onun genişliği yer ve semavat. Ya buradaki ifade çok geniş olduğundan efendim bahsediyor. Yani şu kadar bu kadar geniş bir mekan cennet. Ne kadar geniş? Hayalinin ötesinde genişlikte sana ait olacak. Bir de oradan hiç çıkmayacaksın. O cennet senin ebedi yaşayacağın asıl vatanın olacak. Rabbim cümlemize ikram eylesin diyelim. Evet. Uiddet lil muttaqin. Bakın muttakiler burada zikredildi. Uiddet hazırlanmış. Hem de kim için? Lil muttakin. Muttaki kullar için hazırlanmış cennet. Şimdi o muttaki kulların özellikleri dedik, vasıfları iyi dinleyelim. Ellezine, onlar öyle kullar ki o muttaki kullar yunfikûne fisserrâi ve darrâi. Onlar genişlikte de yani bol, zengin veriyor, infak ediyor. Dar, darlık var, yine infak ediyor. O muttakilerin özellikleri. Varken de verir, yoktan. Yokken de verir, olduğu kadarını verir. Ne varsa onu paylaşır. Evet.
Takva sahibi olmak böyle bir şey. Rabbim cümlemizi şu ayetlerin sırrına mazhar eylesin. Geniş zamanda ve dar zamanda onlar infak ederler. Evet, infak çok önemli. Hele hele şu ayda çok önemli. Diğer özelliği, diğer muttakilerin diğer özelliği vel kâzimînel gayza, öfkelerini yutarlar. Böyle çok sinirlendirecek, çok e, gadaplandıracak bir işle karşılaştığında hemen tepki göstermezler. Öfkelerini yutarlar buyuruyor. İnsan sinirlendiğinde, öfkelendiğinde hali durumu çok farklılaşabilir. Allah muhafaza. Çünkü insan öfkelenince aklı başından gider, ne dediğini bilmez. Evet, onun için takva olan kullar öfkelendiklerinde gayzlarını, öfkesini yutan kullarmış. Rabbim bu güzel vasfı da bizlere ikram eylesin. Diğer özelliği vel afine anin nas, insanları affederler. İnsanları affederler, bağışlarlar. Birisi senden özür diliyorsa onun özrünü kabul et. Hatasını anladıysa bağışla, affeyle. Kin, nefret yok İslam'da. Evet, muttaki kulların demek ki buradaki vasıfları neymiş? Seri bir şekilde sayalım. Bollukta ve darlıkta infak etmeleri bir. İkincisi öfkelendikleri zaman gayzını yutmaları iki. Üçüncüsü insanları affetmeleri. Evet. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah muhsin kulları sever buyuruyor ayetin devamında. Allah'ımız muhsinleri sever. Muhsin demek iyilik yapanları. Rabbim cümlemizi muhsin kullarından eylesin. Şimdi çok ilginç tarafına geliyoruz. Bakın bu muttakiliğin değişik, belki hiç duymadınız. وَالَّذ۪ينَ yine öyle kullar ki onlar, o muttaki, o muhsin kullar, اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Allah Allah. Onlar çirkin bir iş yaptıklarında, yani muttaki olmuş, muttaki bir adam çirkin iş yapar mı? Demek ki yapma ihtimali var, muhtemeldir. Çirkin iş yapmak, ev zalemu enfusehum demek, o da günah işlemek. Her ikisi de günah. Büyük küçük günah işleyebilir insan, Allah muhafaza. Biz şaşarız, beşeriz, biz kuluz. Hata yapabiliriz. Günah işleyebiliriz. Fakat ayetin devamını çok iyi dikkatle dinleyelim. Bakın Rabbimiz ne buyuruyor devamında. O kullarım اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ, böyle bir günah işlediklerinde ilk yapacakları şey nedir? Zekerullah'a, Allah'ı anarlar. Hemen akıllarına Allah gelir Celle Celaluhu. Ben bu işi nasıl yaptım?
Allah'ı anarlar, Allah'ı akıllarına getirirler ve festağferu lizunubihim, günahları için Allah'tan bağışlanma talep ederler. Affeyle Allah'ım, bağışla beni diye yalvarırlar. Bu muttaki kulların özelliğiymiş. Evet, festağferu lizunubihim, günahları için Allah'tan bağışlanmayı ister, talep ederler. Ve men ya'firu zunube illallah. Allah'tan başka günahları affedecek kim var diyor. Şunu unutmayalım. Günahlarımızı bağışlayacak ancak Allah'ımızdır. Tevbe ve istiğfara biz muhtacız. Mevla'ya yönelmeye muhtacız. Onun için Allah'ımız kullarını yakmak için yaratmamıştır. Böyle bir şey yok. Yani düşünün ki bir ilah Allah'ımız Celle Celaluhu, tek olan ilah Allah'ımız mahlukatı yaratıyor. Biz insanoğlunu da yaratıyor. Bütün etrafımızdaki bütün varlıklar bize hizmet etsin diye yaratılıyor. Peki biz, biz de Rabbimizi bilip kulluk yapmak maksadıyla yaratılmışız. Fakat öte yandan bir başkası diyor ki Allah insanı yakmak için yaratmış. Böyle bir şey düşünülebilir mi? Allahu Teala kullarının yanmasını istemiyor. Azap, ızdırap çekmesini istemiyor. E, istemiyorsa şartlarını ona göre oluş. Evet, şartlar işte bu. Kulun kurtuluşu bu inen ayetlere bağlı. <clears throat> Peygamberimize bağlı sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim önümüze konulmuş. Bakın, tövbe ve istiğfarla alakalı bir ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Sadakallahu azim ila ahiril ayet. Şayet onlar nefislerine zulmedip günah işlediklerinde câûke, sana gelseler Habibim, sana gelseler de festağferullaha, festağferullâhe, Allah'tan da yani benden de bağışlanmayı talep ederlerse, sana gelip derlerse ki Ya Rabbi beni affeyle, beni bağışla derlerse, Bitmedi. Vestağfere lehumur rasul. Sen de onlar için Ya Rabbi bu kulunu affeyle dersen, evet, levecedu, elbette diyor bulurlar. Levecedullâhe, Allah'ı bulurlar. Tevvâben rahîme. Tevvab, ziyade tövbeleri kabul edici. Çok acıyıcı, böyle bulurlar beni. Yeter ki kullarım bana dönsün. Ama dönmeyince kul Rabbimiz ne yapsın? Dönmüyor. İnanmam diyor, takmam diyor, tanımıyorum diyor. O zaman ne olacak? Sen kimsenin kafasına silahı dayayıp imanı kalbine sokamazsın. Ya kendi ira- hür iradesiyle insan iman edecek. Teslim oldum diyecek, Allah'ı kabul edecek ki makbul olsun. Evet, zorla. La ikrahe fi'd-din. Dinde zorlama yok ayeti bu demek. Kimseyi zorla Müslüman yapamazsın. Yapamazsın. Evet, kendi iradesiyle, kendi isteğiyle olacak. Hür iradesiyle iman etmiş olacak. Evet. Bakın ayeti kerimenin devamı nasıl? Ve men yağfiru zunube illallah. Allah'tan başka günahları bağışlayacak kim var? Devam ediyor. Ve lem yusirru ala ma faalu ve hum ya'lemun. Burası çok çok önemli. Her yer önemli. Burası da çok önemli. Ve lem yusirru. Bak o takva sahibi günah işleyip bir anlık gafletle hata edenlerin halini bize Allahu Teala beyan ediyor. Onlar ısrar etmezler. Ve lem yusirru ala ma faalu. Yaptıkları o işe böyle ne yapmazlar? Bile bile ısrar etmezler. Ve hum ya'lemun. Bile bile o günahın üstüne gitmezler. Yani buradan ne anlaşılıyor? Bir Müslüman, bir muttaki kul planlı, programlı günah işlemez. Anlık bir gafletle olabilir ama planlı, programlı ne yapmaz? Günah işlemez. Buradan bu anlaşılıyor. Evet. Ulaike, işte onlar var ya, cezauhum, onların mükafatı mağfiretun min rabbihim, Rableri tarafından bir bağışlanmadır ve cennetun, cennetlerdir. Tecri min tahtiyel enhar, ağaçlarının, köşklerinin altından ırmaklar akan cennetlerdir buyuruyor Allah'ımız. Hem de halidine fiha, orada ebedi kalıcı oldukları halde orada yaşayacaklar diyor. Bir daha hiç çıkmayacaklar diyor. Ve ni'me ecrul amilin. Amel edenlerin mükafatı ne güzel oldu diyor. İşte amel etme mevsimindeyiz. Ramazan-ı Şerif ayındayız. Bu mübarek ayda gayret edelim.
Kulluk vazifelerimizi daha bilinçli, daha şuurlu inşallah yapmaya gayret edelim ve bu amellerimizi gün be gün arttıralım inşallah. Oruçlarımızı daha güzel tutalım. Zaten evlerdeyiz, evlerimizdeyiz. Mümkün olduğunca meşguliyetimizi Kur'an-ı Kerim'le birlikte yapalım. Kur'an-ı Kerim'le olalım, onunla yaşayalım. Yani zamanımızı iyi değerlendirelim. Vaktimizi iyi değerlendirelim. Boş işlerden uzak duralım mümkün mertebe. Çünkü müminlerin kurtulacağını ancak Allahu Teala beyan ediyor. Bismillah. Kad eflehal mu'minun. Ancak inananlar kurtuldu buyuruyor. O inananların da vasıfları, onlar, bakın inananlar öyle kimselerdir ki namazlarında huşu ile namazı kılarlar. Namazlarını huşu ile kılarlar buyuruyor. Bir de onlar boş işlerden yüz çevirirler buyuruyor. Onun için Rabbimizden niyazımız olur ki şu mübarek ayda Ramazan-ı Şerif'te bütün ibadetlerimizi kendi rızasına uygun şekilde yapmaya muvaffak eylesin. Bundan sonraki ömrümüzü daha güzel, daha böyle kulluk yönünde her gün terakki eden kullarından eylesin. Ve takva hususunda üst sınır yoktur. Bunu unutmayalım. Yani takva öyle bir şeydir ki kişinin kalbiyle alakalı olan bir şeydir. Sen kulluk yaptıkça, sen Mevla'ya yöneldikçe Mevla Teala Hazretleri sana özel bir muamele yapar. Onu sen kalbinde hissedersin. O imanın tadını alırsın. Bu da zamanla olacak bir şeydir. Allahu Teala o tadı aldıktan sonra, o tadı aldıktan sonra o kalbimizde o e, imanı tam kökleştirmeyi nasip eylesin diyelim. Amin. Bakın şu ayeti kerimeyle inşallah bitirmek istiyorum. Peygamber Efendimiz çok önemli demiştik sallallahu aleyhi ve sellem. Onun bize olan düşkünlüğünü, bize olan sevgisini, muhabbetini anlama babında Kur'an-ı Kerim'de birçok yerinde ayetler var. Şu ayet-i kerimeleri paylaşmak istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize acaba ne kadar düşkün, bizi ne kadar seviyor ümmetini. Bunu anlamak için şu ayetlere kulak vermek lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'd-duhâ ve'l-leyli izâ secâ mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ velel âhiretu hayrun leke minel ûlâ ve lesevfe yu'dîke rabbuke feterdâ. Sadakallahul azîm.
Mekke müşrikleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aleyhine konuşmaya başladılar. Dediler ki Muhammed'in Rabbi Muhammed'i terk etti. Ona kızdı, darıldı. Böyle bir yaygara çıkarttılar, söylenti çıkarttılar. Bunun üzerine bu ayetler nazil oldu ki ayet-i kerime şöyle, Bismillah ve duha, kuşluk vaktine yemin olsun ki, Allah'ımız yemin ediyor. Dilediği her şeye yemin eder Allah'ımız. Ve duha vel leyli izâ secâ. Geceye de yemin olsun. Geceye yemin olsun ki ortalığı karanlığı kapladığı zaman o geceye de yemin olsun ki mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ. Senin Rabbin seni ne terk etti ne de sana kızdı. Böyle bir şey yok. Habibim, böyle bir şey yok diyor ayetlerde. Allah Allah. Mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ velel âhiretu hayrun leke minel ûlâ. Ahiret senin için, ahiret senin için, ula demek dünya demek. Ula neymiş? Ula dünya. Ahiret senin için dünyadan daha hayırlıdır Habibim. Ahiret senin için dünyadan daha hayırlıdır. Devamına iyi kulak verelim. Burası için özellikle bu ayet-i kerimeyi paylaşmayı istedim. وَلَسَوْفَ, yakında diyor Allahu Teala, çok yakında, yu'dike, sana verecek, Rabbuke, senin Rabbin yakında sana verecek, feterda, sen de razı olacaksın Habibim diyor. Orayı çok iyi dinleyelim. Bu ayet-i kerimenin tefsirinde bir hadis-i şerif geçiyor. Beni çok müteessir etmişti. Tahmin ediyorum sizi de eder. Çünkü Allahu Teala Habibini teselli ediyor. Çok sıkıntı çekti, çok meşakkat çekti, çok o Mekke müşrikleri özellikle Efendimiz'e zulmettiler. Onun o güzel tebliğinin önüne geçmek istediler. Fakat muvaffak olamadılar, olamazlardı da. Fakat o sıkıntılı süreçte Allahu Teala bu ayetleri indirdi. Manası ne? Yakında senin Rabbin sana verecek, yani makamı Mahmud'u verecek. Seni cennet-i alaya yükseltecek. Sen ebediyen huzur üzere o cennet nimetlerine nail olacaksın. Feterda, sen razı olacaksın diyor bakın ayetin. Feterda, sen razı olacaksın. Efendimiz ne buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem? Ya Rabbi, ümmetimden bir kul, ümmetimden bir kul cehennemde bulunduğu müddetçe vallahi razı olmayacağım diyor.
Sen böyle bir peygamberin ümmetisin. Ya işte onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi çok sever, bize çok düşkündür. Başka ayet-i kerimeler de var. Yeri geldiği zaman paylaşırız inşallah. Bu ayet-i kerimenin bu, bu derin manasıyla sohbetimizi sonlandıralım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemize ilim versin, amel versin, ihlas versin. Bütün günahlarımızı bağışlasın. Son nefesimizde kelime-i şehadetle çene kapamamızı nasip eylesin. Bütün ölmüşlerimizin ervahı için, dualarımızın kabulü için, haseten Allahu Teala'nın rızası için El Fatiha. Allah'ım.